Çok kıymetli il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkan adayım, Ataşehir Belediye Başkan adayım, değerli il yöneticilerim, çok kıymetli encümen adayı arkadaşlarım, kıymetli Ataşehirliler, değerli İçerenköylü komşularım, bu davaya gönül vermiş büyük yürekli ülküdaşlarım, hepiniz bu kutlu günümüze hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ataşehir İstanbul'un incisi, yıldızı bir şehir. İçerenköy ise Türkiye'nin en büyük mahallesi olma özelliğini taşıyan elli yedi binlik seçmeni bulunan büyük bir ilçemiz. Bizler bugün sizin karşınıza İçerenköy'ün içinden yetişmiş, ben dahi olmak kaydıyla Özgür Sokak, Aydınlık Sokak, Birinci Aydınlık, Alanaltı Caddesi, Kars Ahmet Caddesi, Eryuva Blokları, Ekşioğlu Sitesi, Paşabahçe Blokları, sokak sokak, karış karış bilen ben ve arkadaşlarım bugün Ataşehir'i ve İçerenköy'ü taşını, toprağını, çamurunu bilerek yetişmiş, içinizden gelen arkadaşlarımızı karşınıza çıkarttık. Bizler Ataşehir'i yeniden dizayn etmek, her türlü sorununu ve problemini bilen bireyler olarak bugün irtibat bürosunu açacağımız olan Mehmet Büyük Bey'e yıllardır burada sizin komşunuzu, komşuluğunuzu yapıyor. Keza yirmi küsür yıldır Ataşehir'de esnaflık yapan, İçerenköy'de ticaretle uğraşan Ataşehir Belediye Başkan adayımız. Bugün sizlerin karşısında İçerenköy'ün, Ataşehir'in bütün sorunlarını çözmek adına bu yola çıkmış bulunmaktayız. Başbuğ diyor ki, Türklük gurur ve şuuru, İslam ahlak ve fazileti. Sizleri bu kutlu yola çağırırken bu değerleri taşımak adına çağrıda bulunuyor. Arkasından ekliyor, diyor ki ben size kolay bir başarı vaat etmiyorum. Kısa zamanda iktidar umanlar bizimle yola devam etmesin. Bu yol uzun ve çetindir. Bu yol, bu yolculukta karşımıza birçok menfaat ilişkileri, tehditler, bir birçok sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu çetin yolda bu yüreği taşıyabilecek olanlar, cesur yürekliler, bu, bu süreci devam ettirebilecek olanlar, daha doğrusu kısacası gerçek iman etmiş, inanmış olanlar saflarımıza gelsinler, yolumuzu birlikte büyütelim, birlikte bitirelim demiştir. Başbuğ'un dediklerine uyacak olan bugün Mehmet Büyük Bey de saflarımıza katılarak gücümüze güç katmıştır. Bizleri bugün sizlerle buluşturarak bu güzel ortamı, bu güzel atmosferi yaşattığından dolayı da kendisine çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ataşehir Buradan, buradan devam edeceğiz. Bir, hep birlikte yürüyerek bir sonraki açılışımız olan Mehmet Tatar Bey İrtibat Bürosu'na devam edeceğiz. Diyoruz ki buradan Mehmet, Mehmetler, İçerenköy Mehmetlerle, Ataşehir Zeki Bulut Bey'le, İstanbul ise Rasim Acar ile daha güzel olacak. Daha güzel olacak. Allah razı olsun. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.